Büyük Birlik Partisi Elazığ İl Başkanı Ömer Ertan özel bankalara kredi çağrısında bulundu. Büyük Birlik Partisi Elazığ İl Başkanı Ömer Ertan, özel bankalar için kredi çağrısında bulundu. BBP Elazığ İl Başkanı Ömer Ertan, Elazığ'da bankalar Merkez Bankası'nın faiz artıracağı öngörüsüyle kredi musluklarını kapatarak bekleme sürecine geçti dedi. BBP Elazığ İl Başkanı Ömer Ertan, Elazığ'da reel sektörün kaybedecek zamanı yok diyerek son dönemde kaynak ihtiyacı için özel bankalara başvuran Elazığ'daki iş dünyasının olumlu sonuç alamadığını ifade etti. Ertan, Elazığ'da bankalar Merkez Bankası'nın faiz artıracağı öngörüsüyle kredi musluklarını kapatarak bekleme sürecine geçti. Elazığ'daki özel bankalar kredi musluklarını ne zaman açacak? Elazığ'da reel sektörün kaybedecek zamanı yok. Bankacılık sistemi ve reel sektör bir bütündür. Bu bütünlüğü ve reel sektörün kaynak ihtiyacının Elazığ ekonomisinin performansını etkileyeceği gerçeğini unutmadan kredileri işler hale getirmek gerektiği kanaatindeyiz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi bankalara bir kez daha seslenmek istiyorum. Güneş açarken değil, yağmur yağarken şemsiyeye ihtiyacımız var dedi.